Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda neden YouTube'dayım? Çünkü yeni aboneme abone olmaya karar verdim. Benim bir sınıf arkadaşım var. O bana abone olmuş. Herhalde ona abone olanlar abone oluyor. Dedim ki ben de kendi abonelerime abone olayım. Bu Rumi diye bir kız bana abone olmuş. Bayağı bir abonesi var. Bakalım PKXD fotosu koymuş ama bir kanalı inceleyelim falan. Hiç PKXD yok. <laughs> Sadece şuradan kendine Rumi yapıp fotoğrafını koymuş. Cumi K-pop Talking Tom. Türk mü acaba? Dur bir tane videosunu açayım, izleyelim. <clears throat> Neyse, hemen abone olduk. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bakın burada da çıkıyor. En üstte. Her neyse, görüşmek üzere.